Evet arkadaşlar, Kripto Mimarı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Internet Computer yani I C P Coin'in teknik analizini yapacağız. Bugün temel analiz yapmayacağız çünkü daha öncesinde zaten Internet Computer projesini detaylı bir şekilde incelemiştik. Potansiyelinden, projenin arkasındaki ekipten bahsetmiştik. Dileyen arkadaşlar için videonun sağ üst kısmına önceki videoyu bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz demek istiyorum dostlar. Şu anda baktığımızda yirmi iki dolar seksen sentlik bir fiyattan işlem gördüğünü görmekteyiz I C P Coin'in ve de market cap'ine baktığımızda ise dört nokta dokuz milyar dolar, yani yaklaşık olarak beş milyar dolarlık bir market cap'imiz olduğunu, yani market hacmimiz olduğunu görmekteyiz. Fully diluted market cap'imize baktığımızda ise yaklaşık olarak on bir milyar dolar seviyelerinde olarak gözükmekte dostlar. Circulating supply yani dolaşımdaki adedimize baktığımızda ise iki yüz on altı milyon adet olarak karşımıza çıkmakta. Total supply'ımız ise yani toplam arzımız ise dört yüz yetmiş dokuz milyon adet civarında arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki dostlar, halihazırda dolaşıma girmesi gereken bir bu kadar daha coin adedi karşımıza çıkmakta. Bu da fiyatın baskılanabileceği anlamına gelmekte. Tabii ki de bu fiyatın daha yüksek seviyelere çıkması için büyük bir problem değil dostlar. Fiyat yine de total markete para girişiyle beraber fiyat zaten yükseliş eğilimi yine de gösterecektir. Ama aklımızda bulunması gereken bir durum arkadaşlar, circulating supply ile total supply'ımız birbirine eşit değil. Bu yüzden dolaşıma girmesi gereken coinler hali hazırda mevcut arkadaşlar. Bu yüzden de zaten fiyatın ciddi bir şekilde baskılandığını rahatlıkla görebilmekteyiz arkadaşlar. Bunun dışında listelendiğimiz marketlere baktığımızda ise Binance, Coinbase, KuCoin, Huobi Global, Gate nokta i o gibi artık dünyanın en büyük borsalarında listelenmiş bir projeden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu içeriye hacim girmesi için oldukça önemli bir durum. Zaten kolay kolay da otuz dördüncü sıraya gelemez bir proje arkadaşlar. Böyle büyük listelemeler olmadan hiç kolay değil. Bu yüzden zaten otuz dördüncü sıradayız. Bundan bahsetmişken de üç yüz elli bin kişinin izleme listesinde olduğunu da görebiliyoruz buradan. Bu da oldukça yüksek bir sayı arkadaşlar. Internet Computer projesinin, I C P Coin'in ne kadar popüler ve gözde bir proje olduğunu buradan da rahatlıkla anlayabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden şimdi de teknik analiz bölümüne geçelim. Ama başlamadan önce arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olmuş olabilirsiniz demek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de teknik analiz bölümüyle devam ediyoruz. Biliyorsunuz I C P Coin çok ciddi bir düşüş yapmıştı başlangıç satış fiyatından itibaren. Bu yüzden oradaki fiyat hareketlerinden analize başlamayacağım arkadaşlar. Bu akümüle olduğu bölgeden ben fiyat analizi yapacağım. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Bu yüzden de tepe değer olarak aldığım bölge seksen yedi dolar olarak karşımıza çıkıyor. Burada baktığımızda seksen yedi dolardan yaklaşık olarak on dört dolarlara kadar ciddi bir düşüş hareketi geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten oldukça yüksek bir düşüş. Ama bütün piyasada bu tarz bir geri çekilme olduğundan dolayı burada I C P Coin'i tek suçlu olarak görmek mantıksız olurdu. Öncelikle burada belirtmek istediğim unsur R S I'da gözüken pozitif uyumsuzluk arkadaşlar. Buradaki pozitif uyumsuzluk günlük bazda gelen bir uyumsuzluk. Bu her zaman karşımıza çıkan bir durum değil. Bakın burada fiyat aşağıya doğru düşmeye devam ederken R S I'da ise düşüş gelmemekle beraber her zaman daha yüksek, e, burada tepeler oluşturduğunu görüyoruz. Bu da pozitif uyumsuzluk anlamına geliyor ve de diplere yaklaştığımızın bize bir sinyal olarak karşımıza çıkıyor ve de fiyatın daha yüksek fiyat hareketleri yapması için bize öngörülerde bulunmuş oluyor arkadaşlar. Öncelikle belirtmek istediğim durum bu. Nitekim R S I'deki pozitif uyumsuzluktan sonra da yükseliş hareketi geldiğini görmekteyiz arkadaşlar. Ve de en dipteki fiyattan şu anki seviyelere baktığımızda yaklaşık yüzde altmışlık bir kazanç söz konusu ve de kendimizi de elli günlük hareketli fiyat ortalamasının da üstüne atıp buralarda gün kapanışları yapıp burayı bölgeyi destek haline getirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu oldukça önemli bir durum. Peki buradan sonra karşımıza çıkabilecek direnç bölgeleri neresi? İlk direnç bölgesi otuz sekiz kırk dolar aralığı arkadaşlar. Bakın burası geçmişte destek olarak defalarca çalışmış. Burada bir kere, iki kere, üç kere, dört kere bakın burada defalarca destek olarak çalışmış ve ardından bu bölgenin kırılımıyla birlikte çok ciddi bir satış gelmiş ve de fiyat tekrar buraya tırmanınca da direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Bu bölge tekrar direnç olarak çalışması oldukça muhtemel bir bölge arkadaşlar. otuz sekiz kırk dolar bölgesi. Tabi bu direnç kırılabilir ama dirençlerde kar almak mantıklı olacaktır. Şu anda elli günlük hareketli ortalamayı destek olarak aldığımızı varsayarsak bu bölgeden alım düşünen kişiler için yaklaşık olarak yüzde yetmiş altılık, yüzde yetmiş beşlik bir kazanç söz konusu. Bu da oldukça yüksek bir kazanç arkadaşlar. Bugün kim kime yüzde yetmiş beş kazanç veriyor. Yani bakın burada ciddi bir fiyat hareketi, potansiyel bir trade setup'ı mevcut arkadaşlar. Bunu değerlendirmek isteyen arkadaşlar akıllarında bulundurabilirler. Bu şekilde arkadaşlar, tabi yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Ardından otuz sekiz kırk dolar direncinin kırılmasıyla beraber burada bir ekümüle sürecine girip elli üç ve elli dört direnç bölgesini test etmek isteyecektir fiyat arkadaşlar. Buranın da kırılımıyla beraber bize orta vade satış hedefi olarak altmış yedi dolar bölgesi karşımıza direnç olarak çıkması muhtemel bir bölge. Peki altmış yedi doları nasıl belirledim arkadaşlar? Hemen hızlıca size onu da göstereyim. En tepeden en aşağıya Fibonacci'mizi çektiğimizde Golden Pocket bölgesi olarak karşımıza çıkan fiyat seviyesi altmış yedi dolar arkadaşlar. Bu da sıfır yedi yüz iki bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Dostlar, ben Fibonacci geri çekilmelerini oldukça kullanan biriyim ve de Fibonacci geri çekilmesinin çok önemli bir indikatör olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bugün bana deseniz ki Mimarı sadece tek bir indikatör kullanma ihtimalim var, hangisi olurdu derseniz tabii ki de Fibonacci derdim. Kesinlikle düşüşlerde orta vade uzun vade fiyat hedefleri için oldukça başarılı çalışan bir indikatör benim için arkadaşlar Fibonacci. Uzun lafın kısası altmış yedi dolar Fibonacci'de karşımıza çıkan orta vade satış hedefi arkadaşlar. Fibonacci seviyelerini şimdi kaldırıyorum grafiği daha net görebilmek için. Ve ardından da karşımıza çıkacak direnç bölgesi arkadaşlar seksen yedi dolar olacaktır. Bunun dışında şimdi seksen yedi dolardaki direncin kırılmasıyla birlikte farklı fiyat hedefleri karşımıza çıkacak. Ama bunun dışında göstermek istediğim bir indikatör daha var dostlar. Bu da Alpha Trend indikatörü. Bu da Kıvanç hocamızın yaptığı yeni bir indikatör arkadaşlar. Bakın bunu da aktifleştiriyorum. Şimdi burada baktığımızda günlük bazda alfa indikatörüne göre burada buy sinyali geldi arkadaşlar. Bakın buy biliyorsunuz al demek. Burada bir alım sinyali oluştu. Kendimizi elli günlük hareketli ortalamanın da üstüne atmasıyla beraber ve de bu yüzden üst dirençlere doğru bir hareket beklemek oldukça mantıklı olacaktır. Bakın geçmişte buy verdiği bir noktaya bakalım. Burada geçen yaz aylarında ve buradaki benzer hareketi klonlarsak, evet arkadaşlar bakın geçmişte buy verdikten sonra nasıl bir hareket yapmış? Klonluyorum şimdi ve bunu şu anki buy sinyalinin üstüne koyacağım. Evet arkadaşlar bakın benzer bir fiyat hareketi olursa nasıl iki tane iki direnç bölgesi arasında bakın benzer bir şekilde ekümüle sonrası buradaki direnç hattının kırılımı şeklinde bir fiyat hareketi gerçekleşip Fibonacci'deki satış hedefine gidebiliriz dostlar. Bakın geçmişteki buy sinyalinden sonra burada da tekrar buy sinyalini yaktık. Tabi bu her zaman çalışmayabilir. Bakın sonuçta bu bölgede de bir buy sinyali gelmiş ama o kadar da yüksek bir yükseliş gelmemiş. Yine tabi burada nerede baksak yüzde ellilik yüzde altmışlık bir kazanç gelmiş ama geçmişteki bu bölgedeki buy sinyali kadar etkili olmamış orası. Bunu da bu yüzden göstermek istedim arkadaşlar. Bu böyle bir indikatörümüz de var. Burada da alım yönüyle ilgili ciddi bir işaret söz konusu dostlar. Şimdi bunu siliyorum. Bir de bir çizim daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Olası fiyat hareketleriyle ilgili. Şimdi örneğin burada fiyat fiyatın otuz sekiz kırk dolar direncine gelip buralarda günlük kapanışların ardından elli üç elli dört bölgesine geldiğini varsayarsak diyelim ki burada altmış yedi dolar hedefini de başarıyla kırdık arkadaşlar ve bunun ardından bizim gideceğimiz bölge tabii ki de seksen yedi dolar direnci olacaktır. Buradan sonra bizim bekleyeceğimiz fiyat hedefi buradaki çanak yapısının boyu kadar olacaktır arkadaşlar. Şimdi onun da hedefine bir bakalım. Evet arkadaşlar bakın burada çanağımızı da çizdik ve buradaki çanağın boyu kadar bize bir fiyat hedefi gelecek karşımıza orta uzun vadede dostlar. Bu da yaklaşık olarak şimdi göstereceğim arkadaşlar bize nasıl bir fiyat hedefi vereceğini ve bu çanağın da boyu bize yaklaşık olarak yüz elli sekiz dolarlara kadar götürüyor arkadaşlar. Burada orta uzun vadede yüz elli sekiz dolar bizim karşımızda fiyat hedefi olarak çıkmakta. Bunu hatta yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın bunu da belirttim. Rengini de değiştireceğim. Bunu da yeşil yapalım. Evet yüz elli sekiz dolar fiyat hedefi arkadaşlar. Bu da şu anki fiyatlamadan yaklaşık olarak yüzde altı yüzlük bir kazanç demek arkadaşlar. Yani altı x'lik bir kazanç söz konusu. Bu da çok ciddi bir getiri arkadaşlar. Tabii ki de burada bütün paranızla alım yapmak yapabileceğiniz en saçma, en mantıksız şey olurdu arkadaşlar benim gözümde. Burada ufak alımlar yaparak en yakın fırsatta ana paranızı çıkartıp karla devam etmek man en mantıklı strateji olacaktır arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kripto para piyasası dünyanın en volatil marketi arkadaşlar. Burada inişlerde çıkışlarda çok sert oluyor. Burada en önemli şey her zaman psikolojinizi en iyi şekilde yönetebilmek. Bu yüzden de ufak alımlarla, ufak pozisyonlarla bu tarz hedefleri beklemek benim gözümde daha mantıklı strateji olacaktır arkadaşlar. Burada çünkü bütün paranızla alırsanız e, o zaman en ufak düşüşte bu sefer strese girebilirsiniz. Sonra bu da hayatınızı olumsuz yönde etkileyebilir arkadaşlar. En önemli şey psikolojinizi tabii ki de en iyi şekilde koruyabilmek. Bugünlük benim anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. yüz elli sekiz dolarlık bir hedeflenme söz konusu olabilir I C P Coin için. Tabii bugün yarın olacak bir şey değil ama aklınızda bulunması açısından destek ve direnç bölgelerini, Fibonacci satış hedefini size gösterdim ve de R S I'deki pozitif uyumsuzluğun da günlük bazda gelmesinden dolayı artık diplere yaklaştığımızı, belki de dibimizi bulduğumuzu size anlatmaya çalıştım. Zaten alfa trend indikatöründe de buy sinyalinin gelmesiyle beraber de üst dirençleri hedeflemenin mantıklı olabileceğinden söz ettik. Siz de arkadaşlar fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Yani proje hakkında neler düşünüyorsunuz? Internet Computer projesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtin. Kendi fiyat hedeflerinizi yazın, tartışalım. Sorularınız varsa onları da sorabilirsiniz arkadaşlar yorumlarda. Ayrıca incelememi istediğiniz başka projeler, başka coinler varsa da onları da lütfen yorumlarda belirtin demek istiyorum dostlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.